İki hafta çok yoğun şekilde hazırlanan aday adaylığı sürecini ve nihayetinde de bu hafta sonunda çok heyecanlı ve zorlu geçen bir e, liste sürecini hep beraber tamamladık. Biz DEVA Partisi olarak Türkiye çapında bin üç yüzü geçmiş aday adayımızı il başkanlıklarımızda ve genel merkezimizde ağırladık. Bunlarla ilgili tüm Türkiye'de DEVA Partisi logosu altında seçime girebilecekmiş gibi bir hazırlık çerçevesinde Ankara'da ağırladık. Aday adaylıkları görüşmelerini iki haftalık yoğun bir çalışma içerisinde tamamladık. Sonrasında genel merkezimizde yapılan değerlendirmelerle komisyonlar Sayın Genel Başkanımıza yedi gün boyunca yoğun bir geceli gündüzlü sahura kadar varan saatlerce çalışmalar sonucunda bu çalışmalar değerlendirildi ve her ilde DEVA kadrolarının seçime nasıl gireceğiyle ilgili bir sonuca varıldı. Ancak Perşembe günü e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerisi ve e, ortak listeye dahil olan partilerin de kabulüyle, DEVA Partisi de bunlardan bir tanesi, e, on beş Mayıs'ta, on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlerde e, çıkarılabilecek maksimum milletvekilini çıkarmak üzere bir çalışma başlatıldı. Bu çalışmanın genel amacı biliyorsunuz geçen yıl iktidar tarafından getirilmiş olan D'Hondt sisteminin gereği. E, tabii ki bütün partiler hazırlıklarını DEVA Partisi de o şekilde ayrı girmek üzere yaptı. Ancak hepimiz biliyoruz ki bu D'Hondt sistemi özellikle Millet İttifakı'nın daha az vekil çıkarması ya da Cumhur İttifakı'nın daha çok vekil çıkarmasına yönelik hazırlanmış bir sistemdi. E, Cuma günü e, saat on yedi itibariyle de DEVA Partisi ortak listelerde yer alma kararını verdi. Ve o aşamadan sonra da komisyonlar Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer partiler arasında her ilde nasıl girilmesi gerektiği ve bunun stratejisinin ne olması gerektiğiyle ilgili çalışma başladı. DEVA Partisi'nde her e, teşkilat mensubu önce ülkem, sonra partim, sonra kendim diye düşünür. Onun için biz de önce ilk ülkemiz diye düşünerek e, bu sürecin içerisinde yer aldık. Çünkü biliyorsunuz DEVA Partisi kendi adıyla, kendi logosuyla girmek üzere e, biz de bizzat Sayın Genel Başkanımızın e, liderliğinde e, geçen seneden itibaren bu e, fikrimizi savunmuştuk. E, ama e, ülke adına fedakarlık yapmak gerektiği için özellikle güçlendirilmiş parlamenter sistemde değişikliği yapabilmek, üç yüz altmış vekili bulabilmek için bu gerekliydi. Partimiz de nihayetinde Sayın Genel Başkanımız liderliğinde bu kararı almış oldu.
Tabii Bursa içerisinde biz yirmi tane vekil çıkarabilmek üzere bir liste hazırlamıştık ama Cuma günü itibariyle o listenin bir anlamı artık kalmamıştı. Ortak liste yapılmaya başlandı. Ortak liste içerisinde de Bursa'dan oy maksimizasyonu nasıl yapılacaksa öyle bir çalışma yapıldı. Bursa'daki stratejide oy maksimizasyonunun sağlanabilmesi için Deva Partisi'ne bir kontenjan ayrılmadı. Biz de bunu bugün saygıyla karşılıyoruz. Listeler açıklandı. Gördüğüm kadarıyla listeler de son derece güçlü hazırlanmış durumda. Maksimum verim alınacağına inancımız tam. Bu aşamadan sonra on dört Mayıs'taki seçimlerde DEVA teşkilatları, Bursa teşkilatları olarak öncelikle Sayın Kılıçdaroğlu'nun on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak seçilmesine var gücümüzle çalışmak. Sonrasında da çevre illerimizdeki adaylarımıza destek vermek için bir organizasyon oluşturmak. Bunu oluşturabilmek için de bugün erkenden çalışmalarımıza başladık. Genel merkezimizde koordinasyon içerisinde hem DEVA adaylarının başarısı hem de Sayın Kılıçdaroğlu'nun on üçüncü Cumhurbaşkanımız olarak çalışma, seçilebilmesi için var gücümüzle çalışıyoruz. Amacımız Türk demokrasisinin tekrar geri alınması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışırlığının yeniden sağlanması ve güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçilmesi. Çünkü bunun bir memleket meselesi olduğuna inanıyoruz. Onun için bütün gayretimiz bu yönde. Hangi ismin nerede olduğu ya da ne olup ne olmadığı önemli değil. Önemli olan oy maksimizasyonunun sağlanması. E, bu konuda aynı masanın etrafına oturmuş komisyon Bursa'daki maksimizasyonun mevcut listeyle sağlanabileceğini düşünmüş. Deva Partisi enerjisini tabii ki bu işe verecektir. Sayın Kılıçdaroğlu'nun seçilmesini harcayacaktır. Ee, Saadet Partisi'nden, Gelecek Partisi'nden, Cum- Cumhuriyet Halk Partisi'nden çok güçlü adaylar var listede. Ben en iyi sonucu alacaklarını milletvekilliği anlamında düşünüyorum. Onun dışında da e, zaten e, en başından beri söylüyoruz. Millet İttifakı'nın e, Cumhurbaşkanı adayı yani Sayın Kılıçdaroğlu Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak. Kendimizi düşünerek bir faaliyet yapan bir siyasi parti değiliz. Biz bir kadro hareketiyiz. Dolayısıyla genel merkezimizin belirlediği kriterler doğrultusunda onlardan aldığımız görevleri en iyi şekilde yapmaya devam edeceğiz.